Ç Tin üç Çi Lek Y D İ Nat Ç K Çi Kaç T Ay Ça Çay İç Ti U Çak Kaç Ta İn Di Ço Cuk Çi Çek Al D. Şimdi hızlı okuyalım. Çetin üç Çilek yedi İnatçı Keçi kaçtı. Ayça çay içti. Uçak kaçta indi? Çocuk çiçek aldı. Ay ça çok so ru çöz dü yal çın maç ta yo rul du bur Çin çi lek re ç li Aç, T, An, Nem, Ça, Tal, Ka, Şık, Al, D, Çi, Ta, Çöl, De, Su, Suz, Kal, D. Şimdi hızlı okuyalım. Ayça çok soru çözdü. Yalçın maçta yoruldu. Burçin çilek reçeli açtı. Annem çatal, kaşık aldı. Çita çölde susuz kaldı. Hangi harfi öğrendik? Ç, Tin, üç, Çi, Lek, Y, D, İ, Nat, Ç, K, Çi, Kaç, T, Ay, Ça, Çay, İç, Ti, U, Çak, Kaç, Ta, İn, Di.
ço, cuk, çi, çek, al, dı. Şimdi hızlı okuyalım. Çetin, üç, çilek, yedi, inatçı, keçi, kaçtı, Ayça, çay, içti, uçak, kaçta, indi, çocuk, çiçek, aldı, ay, ça, çok, so, ru, çöz, dü, yal, çın, maç, ta, yo, rul, du, bur, çin, çi, lek, re, ç, li, aç, t, an, nem, ça, tal, ka, şık, al, dı, çi, ta, çöl, de, su, suz, kal, dı. Şimdi hızlı okuyalım.
Ayça çok soru çözdü. Yalçın maçta yoruldu. Burçin çilek reçeli açtı. Annem çatal kaşık aldı. Çita çölde susuz kaldı.